Yok yok. Kestaneci Selim. Botta kana. Çelik kana kana dedi. Çelik kana. Çelik kana. Sweet corn kana. Pani pino. Drink water. Drink verdin mi? Allah you are talking. Ne biliyorsun? Ne bileyim ben anlamadım. Ben sadece üç kelime biliyorum. Motta kana, çelik kana, pani pino. Speak. Yeah. Bayır jana, outside. <laughs> <laughs> बाहर जाना आउटसाइड सोना स्लीप उइमा हां यू स्पीक पिक बाजार जाना सिटीड जाना हम यू सी पिक वत्ता का नाच ली पानी पीनो स्पीक स्पीक सी पिक ये खाना पानी पीना kana çeli kana çeli kana. kana e barfi kana Çalika, <gülüyor> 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 baklava kana baklava kana <laughs> <Turkeş>. kana tırşık kana Aslında <laughs> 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 slang nice like it. yeah. simple language. very easy very easy <laughs> şey speak, <laughs> şiir şiir

Да, very да, nice. да. Yeah, nice. <laughs> Ой.